Merhabalar. Bugün yine karşınızdayız. on Haziran iki bin yirmi beş. Türkiye'de ve dünyada gelişen olayları e, sizlerle paylaşacağız. Olayların perde arkasını e, ve yerleşik medyada yer almayan olayları ama bütün insanlığın hayatını ciddi anlamda etkileyecek olan haber ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Buyurun başlıyoruz. Merhabalar. Şimdi sevgili izleyiciler, ilk haberimiz, daha doğrusu benim yorumum haberden öte, daha hiç medyada yer almadı. Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan Cumhuriyetleri arasındaki ilişki çok farklı boyutlara ev-, evriliyor. Ee, özellikle Pakistan Başbakanı'nın e, Nahçı, e, şey, Karabağ'a gelip havaalanı, uluslararası havaalanı açılması falan, bunlar çok önemli gelişmelerdi. Ancak bunlar öyle şöyle söyleyeyim, önemli diplomatik gelişmelerden öte perde gerisi başkaydı. Merak ettim, baktım, araştırıyorum bugüne kadar. Ve ulaştığım sonuç şu arkadaşlar, çok affedersiniz gözle çıkarım yansıma yapıyor. Ulaştığım sonuç şu: Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan arasında yeni bir ilişki kuruluyor. Yepyeni bir dünyayı kurmak üzere. Ve yepyeni bir dünyayı, bakın ne söylediğimi biliyorum. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Cumhuriyetleri arasındaki bu dostluk ve ittifak ilişkisi yeni bir dünyanın kuruluşunun habercisidir. Buna Endonezya, Malezya da katılacak ve bu yeni dünyada Hindistan küçülmüş, parçalanmış olacak. Ee, Bangladeş büyüyecek. Asya Pasifik'te e, çok net söyleyeyim, üçüncü bir güç, Amerika Çin'in haricinde üçüncü bir güç olacağını e, bekliyorum. Emareler bu yönde. Şimdi e, ikinci sırada ikinci haberimiz arkadaşlar, Ekrem İmamoğlu ile ilgili. Ekrem İmamoğlu maalesef e, psikolojisi iyice bozuldu. Hayal aleminde yaşıyor arkadaşlar. E, Cumhurbaşkanı'na bir dilekçe yazmış işte, e, her gün <laughs> saldırdığı, her gün ağır suçlamalarda bulunduğu Cumhurbaşkanı'na bir e, dilekçe yazmış. Dilekçe, mektup tarzı bir şey ama e, başlığında şey diyor, Cumhur, şey altta imza e, olarak da Cumhurbaşkanı adayı İ B B Başkanı diye yazmış. İşte on altı milyon. Yani bir şey yazıyor. Ya ben, ben bence eksik yazmış. Ya bu nasıl bir hayal dünyası? Ya senin diploman yok arkadaşım. Senin zaten kesinleşmiş iki yıl yedi ay yirmi beş gün mü? iki yıl yedi ayın üstünde cezan var. Ayrıca bu, e, bu kurultaydaki o rüşvet olayı da bu, bu, bu da ağır cezada yargılanıyorsunuz. Yani bir sürü dava var. Bu hırsızlık, yolsuzluk iddialarını geçtik.
Hadi bu da iddiaları da geçti. Bütün iddiaları geçtik. Diploman yok sen, sen nasıl Cumhurbaşkanı olur? Yani bence Ekrem Bey gerçekten e, şey bozulmuş. E, çok net söyleyeyim. Psikolojisi bozulmuş. Bir sonraki mektupta şunu yazarsa hiç şaşırmam. Hanlar hanı, padişahlar padişahı, şahlar şahı, tekfurlar tekfuru, diplomasız Cumhurbaşkanı adayı, Riyaseti Cumhur'un ezeli ve ebedi mümessili ve Silivri mahkumu, mağduru İmamoğlu Ekrem Bey diye bir mektup yazarsa Cumhurbaşkanlığına vallahi ben şaşırmam. Çünkü psikolojisi ben size söylemiştim. Tutuklandığın onuncu gününde gittim, duruşmayı izledim ve Ekrem İmamoğlu psikolojisi gitmişti. Ve bu gün geçtikçe daha da ileri gidiyor. Burada Adalet Bakanlığı Ceza ve İnfaz Kurumları Genel Müdürlüğü'ne düşen şey Ekrem İmamoğlu'nun e, Silivri Ceza İnfaz Kurumu'nda e, bulunan psikolog ve psikiyatrlarda Ekrem İmamoğlu'na destek, en azından psikologlar e, tarafından destek verilmeyi e, vermeleri gerekiyor. İmamoğlu kabul etmese de bunu e, tutanak halinde tutup avukatlarına bildirmeli, ailesine bildirmeli diye düşünüyorum. Çünkü bu psikoloji iyi değil. E, bir diğer haberimiz yine İmamoğlu ile ilgili. Arkadaşlar İmamoğlu e, çok sinsi bir algı yönetimi de e, bugünlere kadar geldi ama bu artık faş oldu. Ama İmamoğlu hala, yani faş oldu derken deşifre demek istiyorum. Eski tabirdir faş olmak. E, deşifre oldu, artık halk yemiyor ama İmamoğlu devam ediyor. Manisa e, Belediye Başkanı biliyorsunuz elektriğe kapılarak öldü. E, ve İmamoğlu mesela bu belediye başkanıyla akrabalık, birinci derecede akrabalık bağı yok. Olmadığı halde dilekçe veriyor savcılığa. Yani hüküm, e, akrabalık bağı olmadığı için hukuki olarak tutuklu bulundan dolayı hukuki olarak o cenazeye katılması mümkün değil. Bunu Ekrem İmamoğlu biliyor mu? Yemin ederek bildiğini biliyorum. Avukatları biliyor mu? Bilmiyorlarsa o diplomaları yırtıp atsınlar çöpe. Onlar da biliyorlar. Peki böyle bir dilekçeyi niye verdiler? Gerçi avukat değil, tutuklu da verebilir. Ekrem İmamoğlu arkadaşlar hukuki olarak bu cenaze törenine katılmayacağını bildiği halde başvuru yapıp arkadaşının cenazesinden siyasi rant elde etmeye çalışan bir insan. Bak çok net söylüyorum. Ekrem İmamoğlu yasal olarak Ferdi Zeyrek'in cenazesine katılmayacağını emin olun çok iyi biliyor. Yine de cenazeyi kullanıp, siyasal rant kullanıp, siyasal rant olarak kullanıp mağduriyet devşirmek ve için talebini medyaya bildirdi. Madem katılmak istiyorsun medyaya niye bildiriyorsun? Değil mi?
Bu çok ilginç. Arkadaşlar sadece Ekrem İmamoğlu değil, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı açıklamaları da e, ciddiyetle takip ediyorum. Ciddiyetle takip ettiğimiz şeyleri ciddiye alıyoruz anlamında değil. Eğer ortada çok organize büyük bir yolsuzluk, rüşvet olayları, iddiaları varsa onlar üstüne göreceğiz. Mansur Bey göreve geldiği günden beri eski Ankara Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek aleyhine inanılmaz e, iddialar işte ortaya söyledi. İşte yüzün üzerinde dosyalar verdiğini ve e, şey e, Melih Gökçek'i işte dosyaların hala yargılandığını, bazılarının örtbas edildiğini falan söyledi. Fakat e, şey uzun süredir, aylardır bu iddiaların peşindeyim. İğne kazır gibi, iğneyle kuyu kazar gibi kazdım kazdım arkadaşlar. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Mansur Yavaş'ın verdiği bütün dosyalar kabul edilmiş, hukuk işlemler açılmış haklarında, soruşturmalar başlatılmış, yargılamalar, e, soruşturma safhası olmuş ve hepsi e, değil, çok e, yani verilenlerin şu ana kadar büyük çoğunluğu e, reddedilmiş. Buna e, karşılık Mansur Yavaş Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin avukatları üzerinden yüksek yargıya itiraz ediyor. Yüksek yargı da bu itirazları inceliyor, reddediyor ama hala soruşturması devam eden dosyalar var. Yani Mansur Yavaş'ın ileri sürdüğü yüzlerce işte davalar var, dosyalar var dediği arkadaşlar tamamen yalan. Mansur Yavaş da gerçekten bu yönüyle bir kez daha sözlerinin ciddiye alınmaması gereken bir siyasi figür olduğunu gösterdi. Ee, tekrar söylüyorum, Melih Gökçek'le ilgili söylediklerinin tamamı algı yönetimi, gerçekle ilgisi yok arkadaşlar. Ben detayını bir sonraki videoda anlatacağım. Bir diğer haberimiz arkadaşlar, Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına geçmesi tarihi gittikçe yaklaşıyor. Eğer bir şey olmazsa, ortadaki ifadeler, delillerden hareketle şunu net söylüyorum, mutlak butlan kararı verecek ve Kılıçdaroğlu C H P'nin başına gelecek. C H P'nin başına gelecek ama Kılıçdaroğlu C H P'deki bu hırsız, organize kötülük, organize suç örgütü, organize rezillik kadrosunu tasfiye edebilecek mi? Buna gücü yetecek mi? Hep beraber görüp bekleyeceğiz. Ama ben gücü yetmeyebileceğini düşünüyorum. Çünkü Kılıçdaroğlu parti içerisinde gerçekten çok merhametli davranıyor. Adaletli davransaydı bu başına gelmezdi. Merhametli davrandığı için bugün yaşadıkları başına geldi. Umarım ve dilerim Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu sefer e, merhametli değil, adaletli davranır. Arkadaşlar e, bir diğer haberimiz yine e, Ekrem İmamoğlu suç örgütü ile ilgili. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tanımlamasıyla Ekrem İmamoğlu suç örgütüne yönelik yapılan operasyonlarda tutuklananlar içerisinde her gün, dün de söylemiştim, yeni bir itirafçı çıkıyor. İtiraf ve e, pişmanlıktan, etkin pişmanlıktan faydalanmak için e, başvuranlar sıraya girdi demiştim size. Gerçekten öyle. Bilgilerim sağlam, o eminim. E, ve İmamoğlu'na çok büyük bir darbe geldi bu sefer. Bir etkinlik pişmanlıktan faydalanan bir insan. E, Sarılar İnşaat'ın sahibi bütün her şeyi tek tek rüşvet çarkının delilleriyle hepsini sunmuş. Adamcağız üç milyarlık yaptığı işin karşılığı üç milyar belediyeden alacağı var. O üç milyarı alabilmek için iki yüz otuz iki milyon lira rüşvet vermiş. Hepsini tek tek saat saat adres adres plaka plaka savcılığa teslim etmiş. Bakalım bu sefer buna ne diyecekler. Sıradaki haberimiz arkadaşlar İngiltere ile ilgili ee, ve İngiltere Müslümanları aldatmaya yönelik gerçekten dünyanın en e, zeki ülkelerinin başında geliyor. E, hatta en zeki ülkesi. Kimse İngiltere'nin eline su dökemez. İngiltere bir yandan İsrail'e her türlü lojistik, silah, askeri mühimmat yardımı yapıyor. Hatta e, bu bizde de var, AVAX e, erken uyarı sistemi, hava e, istihbarat sistemi veya yürüyen karargah. Bu uçaklar havada her şeyi görüyorlar. E, bir altı yüz kilometre karelik mesafede her şeyi görüyorlar. Bunlar Gazze'de yolda yürüyen karıncanın fotoğrafını bile havadan çekip İsrail'e veren bir devlet. Ama şimdi e, yüz civarında e, milletvekili çıktı, dedi ki İsrail'e şey yapmayalım. E, İsrail'de canavarca e, faaliyette bulunan, canavarca Gazze'de iş yapan e, Bezalel Smotrich ve Ulusal Güvenlik Maliye Bakanı Bezalel Smotrich ve Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'i e, İngiltere'ye almayalım ve meclis de bunu kabul etti. İngilizler böyledir. Tazıya tut, tavşana kaç der. İngiliz'in hiçbir şeyine inanmayın. Bu kadar söyleyeyim arkadaşlar. Bu iki ismin de İngiltere girişi yasaklandı ama İngiltere'den İsrail'e hala her türlü silah, mühimmat, füze, roket, bomba gidiyor. Bunu da bilin. Avustralya'da çok üzücü bir haber arkadaşlar. Avusturya'da affedersiniz bir katliam vardı e, Graz şehrinde. E, bu katliam okuldaki bir öğrenci on beşli yaşlarında çocuk e, on kişiyi öldürüyor, on öğrenciyi öldürüyor. E, on iki öğrenci de yaralanıyor. Çocuk okulun eski öğrencisi. Bayağı ben de merak edip araştırdım. Ee, bu hala Türk medyasına yansımadı arkadaşlar. Okul içerisinde mobbinge uğramış. Bu anlamda baktığımızda Batı zaten bir e, kimlik bunalımı yaşıyor. Cidden kimlik bunalımı yaşıyor. Tıpkı Türkiye'deki e, hani İmam Hatiplerden deist çıkıyor ya veya dindar çocukların o çocuk dindar ailelerin çocukları, bazı ailelerin çocukları deist ve ateist oluyor ya. Sebebi şu.
Ee, işte din, Allah, kul hakkı falan diyor. Bakıyor babası muhafazakar siyasetçi veya bürokrat. Habire sakalı indiriyor. O çocuk diyor ya babamın yaptığı yanlış ya inandığı yanlış. Yaptığı somut olduğu için, gözler önünde olduğu için onun doğru olduğunu görüyor. Yani doğru olduğunu görüyor derken babası bakıyor, çalıyor, hırsızlık yapıyor, rüşvet alıyor. O zaman babamın inandıkları yanlış deyip imana isyan ediyor. Avrupa'da da böyle arkadaşlar. İnsan hakları, demokrasi bilmem ne falan bunları hepsini görüyorlar. Fakat kendileri dışında başka ülkelerde uygulanmasının vahşice olduğunu ve başka ülkelerin insanların kanını emmek üzere olduğunu görüyor ve ciddi bir düşünsel ve kimlik bunalımı yaşıyor Batı. Ee, Batı ile ilişkilerimiz hala devam ediyor, gidip gelmeler falan. Bu anlamda Batı sosyolojisinin, Batı toplum sosyolojisinin nabzını e, ciddi, e, Avrupa'nın daha doğrusu e, hep diri tutmaya çalışıyorum. E, bu çocuk okulda mobbinge uğruyor ve okuldan atılmış eski bir öğrenci alıp silahı geliyor ve maalesef on iki, on çocuğu öldürüyor, on iki çocuğu da yaralıyor. Allah ailelerine sabır versin. Batı daha da beter olacak, buna eminim. Sosyolojik şeyler, e, patlamalar olacak. Sıradaki haberimiz arkadaşlar yine iç burkan, yürek yakan bir haber. Huzur evinde yaşlılara ağır işkence yapılmış. Yani bu nasıl bir vicdan? Ve dünya gittikçe yalnızlığa itileniyor. Arkadaşlar biz nasıl bir toplumduk? İnsanlık nasıl bir insanlıktı? Biz annelerimiz, babalarımız ve çocuklarımız için yaşarız. Anne baba bizim evimizin süsü değil, evimizin direğidir, temel taşıdır. Bu bizde de böyleydi, bütün Balkanlarda böyleydi. Bakın Balkanları iyi biliyorum. İyi biliyorum. Ve bugün düşen haber yüreğimi parçaladı. İnsanlığın nasıl insanlıktan çıktığını ve nasıl bir felakete doğru gittiğini gösteren çok önemli bir gelişme bu. Yani Balkanlarda aile kavramı çok önemli olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Bulgaristan'da huzur evlerinde iki yüz beş yaşlıya çok ağır işkence edilmiş ve bu ortaya çıkmış. Adalet Bakanı ayağa kalkmış, e, Georgi Georgiev. Ne yapacaksın? Hepsini tutukla, hepsini idam etsen çözüm ne? Çözüm sosyolojide. İnsanlık çürüyor, toplumlar değil. Arkadaşlar insanlık çürüyor. Lütfen anası, babası, dayısı, dedesi, büyüğü, teyzesi evde olan insanlar, lütfen bu insanlara saygıda kusur etmeyin. İnanın o insanlar evin bereketi, evin huzuru, evin merhameti, evin rahmetidir. Nerede büyük görürseniz, nerede sizin aileden olsun olmasın, sokakta, çarşıda, pazarda, restoranda, kafede gördüğünüzde selam verin, bir güler yüz gösterin. Tanıdıksa gidip el öpün, ahvalini, halini, hatırını sorun.
Cidden çürümeye doğru gidiyoruz. Yarın biz de yaşlanacağız, siz de yaşlanacaksınız. Beni dinleyen gençler, siz de yaşlanacaksınız. Çocuklarınıza para, pul, daire, araba, zenginlik, yani dünyalık bir şeydense insanlık bırakın. Zengin insanlığı bırakın. Ahlaki zenginliği bırakın. Sizden rica ediyorum. Cidden yüreğim paramparça oldu. iki yüz beş tane yaşta inanılmaz işkenceler yapmışlar. Yine e, savcılığın tabiriyle İstanbul'da kurulan Ekrem İmamoğlu suç örgütü ile ilgili bir haberdeyiz. Bu haberin konu olan arkadaşlar İstanbul Eski Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bu yeniden kaset siyasetine döndüğünü, eskiden kirli Fethullahçı terör örgütünün kaset siyaseti vardı ve e, Kemal Kılıçdaroğlu'yla konuştuğu e, öne sürülen tek taraflı ses kaydı, kaset e, yapılmış ses kaydı var. Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu konuşması olduğu söyleniyor. Fakat o konuşmayı dinledim. beş altı kere dinledim. Arkadaşlar o konuşmada ciddi sıkıntılar var. Konuşma kes yapıştır. Birincisi o. Teknik şeylerin, e, o voltmetreler falan, soundcraftların falan olmadığı için ses ölçümü yapamadım. Yapay zeka mı değil mi onu bilmiyorum ama kesinlikle kes yapıştır yapmışlar. Anlam bütünlüğünü e, yani kendi kafalarına göre anlam sağlamak için bir şeyler yapmışlar. Durum bu. Ancak e, kasetin Türkiye'de Ekrem İmamoğlu'nun kontrol ettiği, Ekrem İmamoğlu'nun yandaşı olan bir sürü televizyon, sosyal medya trolleri varken binlerce e, Fethullahçı terör örgütü e, mensubu olan e, ve firari olan ve aç bir televizyon şey kendi bir YouTube kanalında da Alman İstihbarat Servisi ve İçişleri Bakanlığı'na çalıştığını itiraf eden Erk Acarer'e servis edilmesi, bu ayrıca düşünülmesi gereken bir şey. Cidden e, kaset siyaseti ve FETÖ yöntemiyle hem de adres belirterek biz buradayız e, şeklinde bir siyaset güdülüyor. Çok çirkin, çok iğrenç. Umarım ve dilerim Türkiye yeniden bu rezil siyasete dönmez. Çünkü yapay zeka o kadar gelişti ki size atfedilen bir ses yayımlanır. Sizin onu ispatladığınızı aylar, yalan olduğunu ispat etmenizi aylar alır ama o zaman oluşan algı oluşmuştur. Siz rezil olursunuz. Tıpkı Ekrem İmamoğlu trollerinin Kemal Bey'e saldırarak küfür ve hakaretler yaparak Kemal Bey'in onur, izzet, şeref ve haysiyetiyle oynadıkları gibi. Her ne olursa olsun arkadaşlar, kaset siyaseti rezilliktir, aşağılık bir siyasettir. Evet, dünyayı ve ülkemizi ilgilendiren en önemli gelişmeleri sizlerle paylaştım. E, perde arkalarını e, sizlere e, sunmaya çalıştım. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, ayrıca aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın, iyi seyirler efendim.